Ta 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 ta. Yeni boşanmış bir kadın asla yalnız kalmamalı.
Anlamadım.
Şimdi anlarsın hayatım. Buyurun hanımlar.
Ee, hoş geldiniz, buyurun.
Meltemciğim, sana derneğimizin en aktif üyelerini tanıştırmak isterim. Nalan ve Fidan. Nalan beş yıl önce üçüncü kocasından boşandı. Birinci kocasından boşanırken üç bin, ikinci kocasından boşanırken dört bin, üçüncü kocasından boşanırken de beş bin T L nafaka aldı. Gördüğün gibi sürekli katlayarak devam etti. Tam bir başarı hikayesi.
Oldukça başarılı bir kariyeriniz var.
Teşekkürler. Hata yapa yapa yapmamayı öğrendim şekerim.
Ya, eh, Fidan. Derneğimizin en önemli üyelerinden biridir kendisi de. Bunda bir koca vardı Meltemciğim, sorma. Düşman başına. Ya boşanması iki sene sürdü. Ama bu süreç ona çok iyi geldi. Kendisi tekvandoda siyah kuşak sahibi. Kuşakları öyle hızlı geçti ki Tekvando Federasyonu kendisine plaket bile verdi. Şimdi Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyor. <laughs> Bravo.
Artık herhalde bir altın madalya gelir. İnşallah.
Gördüğün gibi biz her zaman senin yanındayız Meltemciğim. Kendini asla yalnız hissetme.
Ee, şey daha, ben aslında bütün bu işlere biraz kendimi yalnız hissetmek için kalkıştım. Ama henüz bunu hissedecek fırsatım olmadı.
Ah canım benim. Ah canım kardeşim benim. Ne kadar mütevazı değil mi? Her boşanan kadın aynı şeyi söyler ama biz yer miyiz kızlar?
Yemeği.
Yemeyiz.
Hadi Haluk'cum ya, amma naz yaptın ya. Bu kadar naz aşık usandırır derler, hadi gidiyoruz.
Bak Arda, bir kere daha söylüyorum. Ben gelmiyorum, siz gidin.
Tamam anlıyorum, sen sıkıntılısın. Şu anda dans edecek hali yok. Tamam, sana saygı duyuyorum ya. O zaman ne yaparız biz de? Günler çuvala mı girdi? Haftaya gideriz. Hem de nereye gideriz biliyor musun? Londra'ya gideriz. İki kelime söyleyeceğim sana. Bak eğlenceli merkezi. Piccadilly Circus. Hep beraber gideriz. Önce de ders alırız bunlardan. Güzel böyle İngiliz yerel danslarını öğreniriz. Gideriz orada eğlence eğlence demeyiz ya. <laughs>
Çek pis ellerini arkadaşımın üstünden.
Vay Tuna Fiş buraya da gelmiş. Yahu senin arkadaşınsa benim can dostum, kan kardeşim.
Haluk, Haluk lütfen sen böyle geçer misin? Ben seni korurum Haluk. Lütfen Haluk, Haluk lütfen.
Bir dakika, bir dakika.
Hayır ben, hayır yani.
Abartma, abartma. Ayrıca sen Arda'nın burada olduğunu nereden biliyordun?
Çünkü Arda beyefendi bunu storiesinde paylaşmış. Herkes gördü yani.
Ana sen bunu story'inde mi paylaştın?
Paylaştım tabii canım. Yani arkadaşımızın neticede. Allah'ın izniyle kullan mı saklayacağız? Paylaştım, çok da güzel fotoğraf.
Lütfen siler misin onu?
Ama ya bak çok güzel fotoğraf. Ya bak.
Ya sana Haluk sil diyor değil mi? Hala sil diyorsun ya. Silsene fotoğrafı çabuk.
Ha.
Ama ya baksana hepimiz ne kadar güzel çıkmışız, ne kadar şirin bir fotoğraf.
Ya adam sana sil diyor ya. Allah Allah ne hali anlatıyorsun ya? Sil diyorsa sileceksin. O resim orada silinecek. Vay elim ayağım titriyor Haluk ya. Vallahi sinirim çok bozuldu. Bu benim tersimin ne olduğunu bilmiyor Haluk ya.
Ya bilse öyle davranmaz zaten.
Benim tersim çok fenadır. Haberin olsun.
Bak senin tersin fenaysa benim hem tersim fenadır hem düzüm fenadır. Trafiş. Bak seni oltayla avlarım, yasal tava garnitürü olursa tamamla ızgara trafiş.
Ya bir sakin olur musunuz ikiniz de?
Hala bana tuna fiş ya.
Tamam tamam sus.
Haluk tuna fiş diyor bana ya.
Ya bir sus tamam.
Sensin ton balığı.
Sen de ya bir susun.
Gel gel gel.
Aa, abarttınız.
Uşaklar, Trabzonspor çok para harcadı ama istenilen yerde değil. E, Rize zaten alt küme. Vallahi moralimiz çok bozuk. Ha, Atom Karınca Rize'ye çok güveniyoruz. Karadeniz'in fırtınasını yeniden estirecektir. E, bu arada genç çocuklar Yusuf'la Abdülkadir de çok yetenekli uşaklardır da. <laughs>
İsmail Bey, daha eğlenceli konulardan mı bahsetsek? Takipçilerim pıtır pıtır kaçıyor sizin yüzünüzden. Sayenizde reytingi en düşük canlı yayınım oldu.
E, İyi de ne diyeyim İrem Hanım?
Ee, bir şey demeyin, vazgeçtim. Arkadaşlar, İsmail Bey'e sormak istediğiniz sorular var mı cevaplayalım. Soru cevap yapalım daha iyi.
He uşaklar, e, siz sorun ben cevaplayayım, kaynaşalım da. <laughs>
Hadi bakalım, sorularınızı bekliyoruz.
İrem Hanım, hiç hatun geldi mi?
Ah! Ah! İşte bak, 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 bak. Neler oluyor kendi gözlerinle gör. Bak.
Aa, aa, ya ama Arda Bey, Haluk. Ay ne yapıyor bunlar?
Ben sana ne yaptıklarını anlatayım hayatım. Sen burada kanlı gözyaşlarıyla can çekişirken Haluk Bey ve o yapışkan Arda Bey ceviz kırıyorlar. Olan bu.
Ay, bir daha bakayım, bakayım.
Bak, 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 bak. Heh.
Ay yok, hayatta inanmam.
Tipik bir inanmam sendromu. İşte görüyorsunuz. Her boşanan kadında bu böyle olur. Üzülme Meltemciğim. Birinci evre. Boşanan kadın çevresinde ne duyarsa duysun, ne görürse görsün, hiçbir şekilde eski kocasının yaptıklarına inanmaz. Bu böyledir. Her zaman böyledir.
Bir dakika.
Tabii buyurun.
Yok, yok mümkün değil inanmam. Ayrıca yani gerçek olsa da ne diyeceğim ki yani ben?
<laughs> Görüyorsunuz, inanmıyor artı savunmaya geçiyor. <laughs> Ah Meltemciğim ah. Senle çok işimiz var hayatım. Çok işimiz var. Değil mi kızlar?
Evet.
Evet.
Neyse Haluk'cum bugünü saymayalım. Bu gece iptal edelim. Yani daha sonra takılırız yine birlikte. Hadi kızlar biz akalım İstanbul gecelerine.
Hadi bakalım, hadi ak abicim sen. Hadi bir an önce ak buradan. Hadi, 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 hadi.
Fiş, fiş. Neyse ya Haluk'cum biz artık gidelim ama bak yanında olmayabilirim o anda ama unutma. Bu omuz her zaman senin için rezerve. Reserved.
Haluk, bu omuzda bu omuzda senin için rezerve. Bütün sezon kullanabilirsin. Kombine, vallahi kombine kullan. Yani şey hiç şey yapmadan.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. İkinize de teşekkür ederim. Sağ ol Arda. Sağ ol.
En kısa zamanda görüşelim. Au revoir, mon ami.
Sağ ol, sağ ol.
Boru var, boru da var, mangal da var. Gel bir ara istersen pişirelim onları. İstavrit kılıklı adam seni.
İyi akşamlar. Sağ olun. İyi akşamlar.
Hadi, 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 hadi.
Alo, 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 Haluk var yanında.
Hala konuşuyor.
Hadi gelin kızlar, hadi gelin. Akalım geceleri ya, biraz stres atalım ya bu ne?
Ha, iyisin değil mi Haluk? Hayır, bana iyi olduğunu söyle. Lütfen iyi olduğunu bilmek istiyorum Haluk.
Oğlum niye bu kadar abartıyorsun ya? Gayet iyiyim.
Yakalayacağım o herifi falan, çok fena yapacağım Haluk.
Ya bir sakin ol ya. Tamam adam gitti.
Çok sinirim bozdu Haluk yani, öyle böyle değil yani. Vallahi ben, ya benim tersimin ne olduğunu bilmiyor kimse Haluk yani.
Bilmiyor, bilmiyor. O yüzden öyle. Sen sakin ol.
O açıdan yani başka bir şimdi bak ben benim açı yani bu konu çok e, yani nasıl anlatacağım sana Haluk ya.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
E, İrem Hanım hiç soru gelmeyi mi da?
Gelmiyor İsmail Bey çünkü zaten canlı yayınımızda kimse kalmadı sayenizde.
Hani sekiz bin kişi vardı? Vallahi hayallerimle oynadın İrem Hanım ya.
Ben ne bileyim futboldan bahsedeceğinizi. İnsanlar kaçtı.
Ne güzel Tolga uşağımla gidecektim vallahi. Bu gece gecelerin içine akacaktık ya. Bütün hayallerim suya düştü.
Tamam İsmail Bey üzülmeyin, ben size başka etkinlikler de bulurum.
E, bari sinemaya gidelim mi de?
Hayır gitmeyelim, benim başka planım var. Zaten geç oldu. Artık çıkmam lazım, tamam mı? Sonra görüşürüz. Haydi hoşça kalın.
Ula İsmail uşağım. Gökten altın yağsa senin başına taş yağar.
Meltem nasıl?
İyi herhalde yani ben bugün hiç konuşmadım ama gönül yanında yani merak etme iyi yani.
İyi, iyi sevindim. Sorun olmasın.
Olmaz canım niye sorun olsun yani? Yani, ya ne onda sorun olsun ne sende sorun olsun. Haluk yani biraz ne bileyim ya bilmiyorum yani.
Sağ ol Tuna. İyi ki varsınız.
Sen de sağ ol. Yani biz senin en yakın arkadaşınız Haluk. Yani biziz değil mi yani? En yakın arkadaşın senin benim değil mi Haluk? Yani Arda değil değil mi?
Ya ne diyorsun oğlum? O kim ya? Tabii ki sizsiniz.
Haluk. Ya çok üzülüyoruz ya.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum. Biliyorum.
Aa Gönülcüğüm, hoş geldin, hoş geldin.
Merhaba Meltemciğim, ne haber? Hoş bulduk.
Kurtar beni bunlardan.
Anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oy.